Evet efendim, ilk seansa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizlerle olacak. Tonguç Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Perihan Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Dün Reuters'ın bir özel haberi vardı, piyasada çok konuşuldu, tartışıldı. Özellikle Avrupa'nın en büyük ve dünyanın ilk 10'u içerisinde yer alan bir varlık yönetim şirketi Amundi, Türk lirasına yeniden yatırım yapabiliriz, açtık ekranımıza izliyoruz dedi. O yüzden burada son zamanlarda özellikle Türk tahvilleri, Türk lirasına ilişkin bunun gibi çok fazla haber akışı gelmeye başladı. Artık bu beklentileri sıkça sizinle 2024 yılında mı konuşacağız? Yani sizin genel beklentiniz hakikaten burada Türk tahvillerine para girişi ve daha istikrarlı bir lira mı Tonguç Bey? Bu haberi nasıl yorumladınız?
Şimdi Perihan Hanım, dışarıdan bakan hani bir fon olarak düşünün veya işte küresel piyasaları izleyen, fırsat kollayan bir yatırım şirketi olarak düşünün. Türkiye bir seçim atlatmış. Burada yeni ekonomi bir yönetimi var. Yeni bir ekonomi programı var. Yani daha son dönemdeki dünyada enflasyonla mücadele noktasında paralel hareket etmeyi isteyen, bu yönde adımlar atmak isteyen bir yönetim var. Ve bir 6 ay geçmiş, işte faizlerin %40'lara geldiği ki burada daha da yükselebileceği beklentisi var. Kısmen kurda bir stabil görüntü var. Borsanın her ne kadar bu faiz artışlarına rağmen durduğu bir 8.000'li seviye var ve hala gelişmekte olan ülkelerden yarı yarıya da iskontolu ve biraz daha fazla belki fiyat kazanç oranı üzerinden değerlendirirsek bir endeks var. Şimdi böyle olduğunda Aralık ayında bir yeni şey olacak, takvimde yeni bir derecelendirme kuruluşu şeyi göreceğiz, değerlemesi göreceğiz ki burada da görünüm iyileşecek gibi.
Moody's'in.
Hala ekonomi yönetiminin içeride ve dışarıda yatırımcılara kendini anlatma ve yeni programın güven sağlama adımları atılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde aşağı yukarı politika faizini belli bir noktada zirve yaptıracak, Mayıs ayı gibi enflasyonun zirve yapması beklenen ve bu süreçten sonra da atılan adımlarla birlikte bir iyileşme diyebileceğimiz, yani hem enflasyonda hem de TL varlıklarda bir iyileşme bekleyen programı dışarıdan takip ediyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla böyle olduğunda eğer işler yolunda giderse, planlandığı gibi bir sonuç alınmaya doğru gidilirse, o zaman şu an işte 40'lar civarında olan 2 yıllıklarla 30'lar civarında olan 5-10 yıllık tahvil faizleri belki işte bir 5 puan daha yukarıya doğru gidebilir. Ama buradan sonraki süreçte özellikle pozisyon alındıktan sonra yeni yılla birlikte ikinci yarıda özellikle bir aynı Amerika'daki son yaşadığımız bir ayki sürece baktığımızda bir getiri potansiyeli olabilir. Biraz önce bahsettiğim fiyat kazanç hisseler üzerindeki ucuz diyebileceğimiz, yani tabii ki burada bir de ekonomik güvenle birlikte gelirse burada hala bir potansiyel olabilecek bir ülke, yani hem tahvil tarafı hem borsa var. Kur tarafında ise ortalama 30'ların üzerinde beklenen önümüzdeki yıl enflasyon aşağı geleceği beklenirken bir program olmasına rağmen eğer para girişi yurt dışından olursa ki bu bir yani bir nebze bir kar topu şeklinde artabilir. Dolayısıyla o beklentinin de altında kalan bir kur hareketi, yani enflasyona karşı baktığımızda daha düşük adımlarla yükselen bir kur hareketi de görme ihtimali var. Dolayısıyla böyle bir stabil ortamı, yerel seçimleri geçmiş, bunların içerisine bir de yapısal reformlarla ilgili ciddi adımlar atılması durumunda bir fırsat olacağını çok net bir şekilde görebilirsiniz. Tabii ki burada çekinceli olabilirsiniz. Bazı raporlarda bir fırsat veya değerlendirme için alabilirsiniz. Ama son dönemde görmesek de özellikle yeni yılla birlikte biraz daha fazla yabancı ilgisi olabileceğini de tahmin edebilirsiniz. Kısmen yavaş yavaş pozisyon alınır. Güven ortamı sağlandıkça da bu para girişi artabilir. Onun için de biz ilk çeyrekte kısmen bir yabancı girişi ama özellikle Mart ve sonrasında daha hızlanarak artan bir yabancı girişi potansiyeli TL varlıklar üzerinde olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla raporda kısmen bu anlayış içerisinde yazılmış ve bu beklentiyle yabancı yatırımcıların Türkiye bakış açısı oluşuyor diye düşünüyorum açıkçası.
Peki bu durumda dolar bazlı olarak Borsa İstanbul'un da paralel değerlenmesini bekleyebilir miyiz? 310 dolarlardan bir satış geldi ve 260 dolarların altı görülmüştü. Dün ve bugünkü fiyatlamaya baktığımızda 279-280 dolar civarında seyrediyoruz. Ana temamızda yeniden 300 doların üzerine oturan bir Borsa İstanbul fiyatlamamız mı olacak peki bu durumda?
Şimdi büyük ihtimal öyle olur. Yani eğer biz burada yeni bir ralli, yani bunun adına hani yatay bir piyasa değil de yeni bir ralli dememiz gerekiyor. İşte biz zaman zaman 10 binler, 10 binlerin üstü endeks bazlı TL bazlı baktığımızda konuşuyoruz. Ama eğer kur tarafının da belli bir son dönemdekinden ziyade, yani seçim sonrasındaki 3 aydan ziyade son birkaç ayki gibi bir görünümü önümüzdeki yılda olursa dolayısıyla endeksteki yukarı hareketler biraz daha Dolar bazlı endeksi takip edenler için de aslında o 3 dolarların ya da işte 30 bin endeksin daha üstünde seyretmesine ve 3 dolarla 5 dolar arası diyelim eski tabirle biraz daha o aralıkta kalıp hani o hedefi, zirve hedefine doğru o gitmesini beklenebilir. Şimdi burada tabii yabancı için şu da önemli. Aslında bütün bunları konuşurken acaba bu swap piyasasında bir genişleme olacak mı? Çünkü bu olmadığı sürece bütün bu konuştuklarımız aslında gerek endeksi döviz tarafında da değerlendirsek ya da işte Türkiye bir yabancı ilgisi artabilir de desek, girip çıkabileceği sıcak para için konuşuyorsak bir kanalı olması lazım. Bu kanalda genelde swap piyasası üzerinden değerlendiriliyordu. Eğer burada bir genişleme olsa bütün bu konuştuklarımız, işte endeksin dolar bazlı değerlendirilmesi vesaire, bunlar daha anlamlı olabilir. Yoksa böyle bir şey olmazsa eğer, ki ben de bunu yeni yılın ilk çeyreğinde bekliyorum. O zaman zaten yine biz bize yerli yatırımcı ağırlıklı, işte hisse bazlı, biraz daha Türk lirası bazlı endeksi konuşarak devam edeceğimiz bir dönem olur. Bu swap piyasası meselesi son dönemde çok gündeme geliyor. Yabancının da bunu dışarıdan bakarken istemesi normal. Çünkü yatırımını yaptıktan sonra hisselerde bir diyelim ki 10.000 seviyesine ulaştık. %30 getirisi oldu. Ama aynı şekilde dövizde de bir sıçrama olacaksa hem endekste bir değişim olmaz hem de baktığınızda yabancının da dolayısıyla burada bir getirisi olmayacağı gibi bir anlayış olur. Bu da aslında olası bir potansiyeli soğutmaya doğru gider. Onun için bu swap piyasası meselesi bence önümüzdeki birkaç ay içinde daha fazla gündeme gelecek yabancı girişleri için.
Peki burada isterseniz tabii CDS tarafını da konuşalım. Çünkü Türkiye'nin risk priminin düşüyor olması da burada hakikaten önemli. 338 baz puana geldik. Ana temamızda burada bu CDS'in azalıyor olmasıyla şu an az önce anlattıklarınız arasındaki ilişkiyi de konuşalım istiyorum. Yani 2024 temamızda mesela CDS'i nerede konumlandırmak lazım? Ve özellikle bu konuşulanlar arasında tabii Bank of America'nın da bankacılık tarafında alt tavsiyesinde bulunması da malum ilişkili. Yani bankalar için bu süreci pozitif tarafta okuyabilir miyiz? Bir CDS ve piyasa arasındaki ilişkiyi konuşalım isterseniz.
Şimdi şöyle bir ülke düşünün, hem faizlerini arttırıyor, hem faiz artışı geldiği gün <clears throat> bankacılık endeksi veya öncesinde diyelim bankacılık endeksi satın alınıyor ve aynı zamanda Merkez Bankası son 6 toplantıda faiz arttırsa bile <clears throat> özür dilerim, bir gün sonra, yani Merkez Bankası kararından bir gün sonra veya 2 gün sonra bankacılık sektörüyle ilgili daha yüksek seviyelere gitme potansiyeliyle ilgili bir beklenti paylaşılıyor. Ve aynı zamanda da bu ülkenin CDS'leri Kısmen hani yarı yarıya diyelim veya işte %30 gibi bakabilirsiniz. Nereden baktığınıza bağlı. Bu süreç içerisinde geri çekilme göstermiş. Şimdi buradaki ana mantık şu: Türkiye doğru bir yola girdi. Yani bir seçim sonrası ekonomik olarak öyle ya da böyle bir kısım ülke risk priminin azalmasında daha önce istenilen herhalde küresel piyasalar için, yani CDS konuşuyorsak bir yolda ilerleme adımları attı ve atmaya devam etti diye 400'lere kadar özellikle CDS'lerde bir geri çekilme oldu. Aşağı yukarı 400 ile 340 arası diyelim ya da 330 seviyesi arasındaki geri çekilmelerin bir kısmı aslında hala bizim için iyimser bir tablonun devam ediyor olması. Ama özellikle son 10 gün içerisinde hem jeopolitik riskin küresel piyasalarda Orta Doğu'daki riskin azalması hem de daha önce biraz daha göreceli acaba mı sorusuyla karşılaştığımız ki bugün Amerika'daki büyüme verisiyle belki biraz daha pekişebilme ihtimali olan ya da gecikse de sonra gündeme gelecek olan artık merkez bankalarının, gelişmiş ülke merkez bankalarının faiz arttırmayacağı beklentisinin her geçen gün artması, bunun dünya tahvillerine ve işte dolar endeksine aşağı doğru bir etkisinin olması. Yani bir kısım küresel iyimserlikten biz son 20-30 puanı aldığımızı düşünüyorum ama daha öncesinde tabii ki bizle ilgili bir beklenti iyileşmesi söz konusuydu. CDS ile ilgili eğer biraz önce konuştuğumuz gerçekleşmeler olmaya devam ederse büyük ihtimal aynı dönemde, yani her ne kadar tahvil faizleri yukarıda gitse, Merkez Bankası faiz arttırsa da belli bir noktadan sonra aşağı doğru kırılma, eğer para girişi olursa özellikle ülkeye yabancı tarafında kırılım hızlanabilir. Yani şu an hala biz aslında eski programımızın sıfırlamasını yapmak üzerine işte 300-400 arasında bir CDS'le devam ediyoruz. Yani bu hem bizim için tabii ki daha önce geldiğimiz yerlerde bir artı ama hala işte diğer gelişmekte olan ülkeler potasına da çok yaklaşamadığımızı gösteriyor. Bu gelişmelerin yani iyimser ve güven ortamına doğru götüren bir yapı devamı olacaksa önümüzdeki dönemde, ama kısa vadede mesela 6 ayda biz o zaman Mart sonrasında 300'lerin altında da bir CDS görebiliriz ki o zaman zaten işler biraz daha farklılaşmış olabilir. Ben oradaki iyimserliği biraz Türkiye'nin attığı adımlara bağlıyorum. Daha cesur olmalıyız bence. Daha 2024 biraz farklı bir yıl olacak. Yani çok seçici bir yıl olacak her konuda yatırım açısından. Dolayısıyla burada ön plana çıkabileceğimiz hani ülke olarak ne varsa burada daha aktif ve daha cesaretli adımlar atarak mesela o yapısal reformlar meselesi bence bizi farklılaştırabilecek bir başlık. Onlar üzerinde de değişimler olursa CDS'lerde çok net bir aşağı yönlü hareket devamı görebiliriz.
Peki yurt dışı konjonktür buna müsaade edecek mi? Yani hani burada çünkü piyasa bir 100 baz puanlık faiz indirimi beklentisine girdi 2024 yılı içerisinde FED'den. Bu da hali hazırda tabii gelişmekte olan ülkeler, yani bizim için de önemli.
Şimdi çok yurt dışı piyasaların algısı çok hızlı değişiyor. Yani 1-2 ay önce, hatta şöyle diyeyim, yani 3-4 ay önce FED işte yılın ikinci yarısında, önümüzdeki yılın ikinci yarısında faiz indirir gibi bir başlık ya da bir beklenti vardı. Sonra 1-2 ay önce 2024'ün tamamında faiz indirmez, yüksek faiz ortamı devam eder. Hatta 1.25 baz puan faiz artışı daha gelebilir. Gerekirse devam da edebilir gibi bir algı oluştu. Ama son toplantıdan önce gelen veriler de dahil olmak üzere ve gelen açıklamalar sonrası şimdi de sizin de söylediğiniz gibi 2024'te tekrar bir faiz indirimi olur mu beklentisi yaygınlaşıyor. Bunu bence biraz yaşayarak göreceğiz. Yani şöyle söyleyelim, eğer mevcut faiz oranları işte %5 civarında enflasyonu orta vadeli hedefe doğru getirebilecek kadar ya da şöyle diyelim %2,5 ve altında ilk 6 ay ve sonrasında Amerika'da enflasyon görürsek o zaman yıl sonu için bir faiz indirimi son çeyrekte konuşabiliriz. Ama buraya doğru götürmez ve kalıcılık 2,5-3 arasında işte yılın ilk yarısında da kalır ve burada da biraz da ısrarlı bir çekirdek enflasyon görüntüsüyle kalırsa o zaman yılı tamamen faiz hangi seviyedeyse orayla devam eder diye düşünüyorum. Ama bütün bunlar algı meselesi olduğu için en azından rüzgarın bu yöne doğru, yani faiz indirimi de gelebilir yönüne doğru evrilmesi ekonomik göstergelerden ziyade artık biraz da enflasyona bağlı kaldı. Dolayısıyla güçlü ekonomik görünüm ve düşen enflasyon her aylık takip edildikten sonra bu veri akışı beklentiyi azaltacak ya da arttıracaktır. Ama ben daha olumlu bir yatırım ikliminin de 2024'ün ikinci yarısından sonra oluşabileceğini düşünüyorum. Ama gitgelleri çok olan bir 2024 olacak gibi. O açıdan bence yurt dışı piyasalarda bizim attığımız adımların karşılığını alma noktasında bir uygun bir ortam bize sağlayacaktır. Yani bu tabii ki bir hani bilinmez bir risk oluşmadıktan sonra son dönemde yaşadığımız gibi normal şartlarda bize sağlayabilecek bir süreçte olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Peki burada tabii Merkez Bankası'nın ne yapacağı da önemli. Bugün Sayın Hafize Gaye Erkan'ın da yine konuşmalarını dinleyeceğiz saat 11.30'da. Fakat son metinde bize yavaş yavaş aslında gösterdi ki sıkılaşma sürecinin de sonuna geliyoruz. Peki sizce Merkez Bankası yeniden gevşemek için acele edecek mi? Ya da 2024 yılına nasıl bir politika izleyecek? Yani buna göre nasıl bir hazırlık yapacağız Tonguç Bey?
Şöyle diyelim, hadi sonuna geldik. Yani sonu neresi olabilir?
Hı hı.
Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde minimum %45, maksimum %50 enflasyon gerçekleşmelerine göre bir politika faizi oluştuğunu düşünelim. Eğer buysa anlatılmak istenen. Burada da en azından enflasyonun aşağı doğru bir patika oluşturulmasını, yani faiz indirmek için bekleyecekse zaten yaz ayları, yani Mayıs'ta diyelim veya Nisan'da bir zirve oldu veya Haziran'da yaz ayları bize bir aşağı yönlü patika sağladı ve bunun devamının geleceğini anladık veya anlamaya başladık. Dolayısıyla burada baktığınızda en yakın vadede bana önümüzdeki yıl bu faiz seviyelerinden sonra bir faiz indirimi düşüneceksek Eylül ve sonrası olabilir. Yani bu en iyi ihtimal veya en yakın vade gibi geliyor. Ha, baktık burada kalıcılık devam ediyor. Yani %36 değil de %45, 42-43 bir enflasyon oluşuyor. O zaman yıl sonuna kadar benzer bir faiz ortamında eğer şartlar el verir de faiz arttırmadan da enflasyonla mücadele edebilecek, yani o yabancı kaynağın Türkiye'ye girişi de sağlanmışsa o zaman 2025 yılını beklemek gerekecek. Çünkü çok bence agresif bir sıkı para politikası uygulamadık, uygulamıyoruz da ve dolayısıyla biraz gecikmeli bunun sonuçlarını göreceğiz. O açıdan bekleme süresi de biraz daha uzun olacaktır. Bir faiz indirimi bekleyene kadar ki biraz önce yurt dışını değerlendirdik. Onlar için bile son çeyrek biraz daha muhtemel gözüküyor. O açıdan bence ilk 9 ayda önümüzdeki yıl bir faiz indirimi Merkez Bankası'ndan beklemek, enflasyon hedefine doğru giderken ki yolda şimdilik çok gerçekçi durmuyor açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Evet efendim, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.